Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle aklınızdaki kişi bakacağız. Bakalım aklınızdaki kişinin duyguları, fikirleri nasılmış? Bugün bizim aklımızda neler düşünüyor? Ve evren bize ne gibi mesajlar verecek? Hep birlikte öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, kartlarımı kardım. Şöyle kartlarımı seçiyorum. Gözüküyor sanırım. Kartlar da o kadar kaygan ki tutması o kadar zor. Ve de büyük, ellerime hiç sığmıyor. Buraya iki tane verdi arkadaşlar. Şöyle kartlarımı açıyorum. Değnek dokuzlusu, kılıçası, şöyle büyücü kartı, kılıç kralı, değnek onlusu, kılıç onlusu. Onlular hep yan yana geldi. Tılsıması, dünya kartı, kule kartı, kupa dörtlüsü, kupa şövalyesi. Hep kupalar, her şey yan yana geldi sürekli. Sanki bir mesaj var gibi. Denge kartı ve tılsım yedilisi. Arkadaşlar ellerim de o kadar uyuşuyor ki.
Şu an inanamazsınız. Değnek dokuzlusu. Değnek dokuzlusuyla e, bayağı bir mücadele vermiş hayatta. Maddi, manevi, dedikodu gibi kötü olumsuzluklarla, daha doğrusu olumlu ve olumsuz yönlerle birçok mücadele vermiş olan bir tane aklınızdaki kişi var. Çok yorulmuş. Kılıç ası. Kılıç asıyla zafer kazanmış olan bir tane aklınızdaki kişi var. Kılıcını eline almış ve tacını takmış. Yani ben buradayım diyor. Bütün olumsuzluklara rağmen ayaktayım, dimdik duruyorum diyor. Büyücü kartı. Ee, büyücü kartıyla e, kötülük yapmak isteyen, kötü bir enerji yaymak isteyen birisi var. Bu kişi yapacağı kötülüğün e, tutacağını, kötü enerjinin tutacağını düşünüyor ama ben düşünmüyorum bunu. Kesinlikle büyücü umduğuna ulaşamaz. Kılıç kralı, kılıç kralı böyle. E, kendinden emin olan bir tane kılıç kralımız var. Ve bütün e, olumsuzlukları geride bıraktım. Ve artık kendimden eminim diyor. Değnek onlusu. Değnek onlusuyla çok yorulmuş olan bir tane aklımızdaki kişi var. Ve bin bir mücadelelerle, e, başa, başı, bin bir mücadelelerle bütün olumsuzlukların e, üstesinden gelmiş ve hala da mücadele, mücadele etmekte olan bir tane değnek onlumuz var. Ve dedikodularla da baş etmeye çalışıyor. Ve e, aklınızdaki kişi e, aklındaki kişiyi istemeyen kişilerle mücadele etmeye çalışıyor. Kılıç onlusu. Kılıç onlusuyla sırtından vurulmuş olan bir tane aklımızdaki kişi var. Maddi manevi birçok yönden e, sırtından vurulmuş. Tılsıması. Tılsımasıyla aklımızdaki kişi bir şans yakalamış. Yani bu şans da biziz. Yakalamış olduğu birçok şans var ama en büyük şans biziz. Bize Allah'ın ver, bizi Allah'ın kendisine verdiği bir hediye olarak görüyor. Kendisine en uygun olan kişi olarak bizi görüyor. Yani aklından fikrinden çıkartamıyor. Dünya kartı. Dünya kartıyla e, bizi merak eden bir tane aklımızdaki kişi var. Ya çok uzakta ya da bir e, yani yurt dışında olabilir. Ya da dönüş yapacak veya dönüş yapmış olan bir aklımızdaki kişi var. Sürekli bizi düşünen ve bizi aklından çıkartamayan. Kule kartı. Kule kartıyla kaleden atılan, e, kuleden atılan bir tane düşen aklımızdaki bir kişi var. Yani hiç umduğu hiçbir şey, e, hiçbir şey umduğu gibi çıkmamış. Yani her şey sırtından vurulmuş, her şey ters dönmüş. Hiçbir şey beklediği gibi çıkmamış. Güvendiği insanlar beklediği gibi, beklediği gibi insanlar olarak çıkmamış. Kupa dörtlüsü. Kupa dörtlüsüyle elinden gelen her şeyi yaptığını düşünen bir tane aklımızdaki kişi var. Ve burada bir tane şans var. Bu şans, yani bir kupa var.
Ee, burada bir bulut var. Bulutun kendine getirdiği bir tane kupa var. Bu şans, e, yani bir şans bu. Bu şans da biziz. Önünde kazanmış olduğu kupalar var. Maddi manevi kazandığı değerler var. Yani itibarı var. Ve en son şans da biziz. Kupa şövalyesi. Kupa şövalyesi ile bize aşkını ilan edecek olan bir tane aklınızda kişi var. Bize aşkını sunuyor. Biz bizimle bir ömür yaşamak istediğini belirtiyor. Denge kartı. Denge kartıyla bütün bütün ortamları yumuşatmak isteyen, kendi tarafından da dişil, dişil tarafından da dişilse eril tarafını, eril tarafıyla dişil tarafını, erilse eril ve dişil tarafını birbiriyle dengeli hale getirmeye çalışıyor. Arkadaşlarıyla, yakınlarıyla, çevresiyle, akrabalarıyla bir arada mutlu mesut yaşamak istiyor ve dengeyi sağlamaya çalışıyor. Tılsım yedilisi. Tılsım yedilisiyle çok uğraşmış, bin bir mücadele vermiş ve bu mücadele sonunda birçok şans kazanmış olan bir tane aklımızdaki kişi var. Ee, buraya maddi manevi kazandığı birikimleri biriktirmiş ve çok yorulmuş. Artık ümitle bekliyor. Yani bize kavuşacağı günü ümitle bekleyen bir aklımızdaki kişi var. Arkadaşlar, şimdi sizlere kendim hazırlamış olduğum kağıtlardan çekeceğim. Bu bize aklımızdaki kişinin ve evrenin bize olan mesajlarıdır. Arkadaşlar bu bir kolektif bakımdır. Kişiye özel değildir. Bir tanesi ters dönmüş. Onu hemen düzeltiyorum. Hatta bir, iki tanesi. Evet arkadaşlar, kişiye özel değildir. Kolektif bir bakımdır. Üzerlerinize e, size, size uyanları alın ve uymayanları evrenin boşluğuna geri gönderin ki üzerinize olumsuz kötü bir yük haline gelmesin. Karıştırdım ve çekiyorum arkadaşlar. Sen özelsin dedi. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Sen özelsin. Şöyle koyuyorum. Seni beğeniyorum dedi. Şöyle. Seni beğeniyorum. Bir tane daha çekiyorum.
Şöyle. Senden çok hoşlanıyorum dedi. Şöyle arkadaşlar. Senden çok hoşlanıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like'larımı unutmayın lütfen.